Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye resmen Ermenistan'ı havadan vurdu. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Bayraktar TB2 Ermeni mevzilerini böyle havaya uçurdu. Karabağ'daki yasa dışı Ermeni silahlı güçlerin ateşi sonucu bir Azerbaycan askerinin şehit olmasının ardından kısas operasyonunda Azerbaycan ordusu Bayraktar TB2 ile Ermeni mevzilerini vurdu. Görüntüler paylaşıldı. Görüntülerde Bayraktar TB2'nin vurulduğu bölgede Rusya'ya ait Pantsir hava savunma füze sistemlerinin bulunduğu ve sistemlerin Bayraktar TB2'lerle tamamen imha edildiği bilgisi paylaşıldı. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar sosyal medyadan operasyonla ilgili Azerbaycan ordusu, Ermeni ordusunun Laçin'de ateşkesi ihlali ve bir Azerbaycan askerini şehit etmesinin ardından anti terör operasyonuna resmen başladı dedi. Operasyonun adı Kısas. Operasyon kapsamında anti terör birimleri, SİHA'lar ve topçu sistemleri kullanılıyor bilgisini paylaştı. Değerli izleyenler, Karabağ'da Ermenistan-Azerbaycan sınır hattında gerginlik had safhaya ulaştı. Adeta savaşın çanları çalmaya başladı. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi Karabağ'da Ermeni silahlı güçler ateş sonucunda bir Azerbaycan askerinin şehit olmasına sebep olmuştu ve aniden Azerbaycan ordusu kısas operasyonuna başladı ve Bayraktar TB2'ler havalandı. Kıymetli izleyenler, Bayraktar TB2'nin görüntülerinden alınan bilgiler sosyal medya hesaplarında tüm dünyaya yayılmaya başladı. Çekilen görüntülerde Bayraktar TB2'lerden alınan görüntülere göre vurulan mevzilerde Rusya'ya ait Pantsir hava savunma füze sistemlerinin Türkiye'nin uyguladığı Bayraktar TB2 insansız hava araçları tarafından tamamen yok edildiği görüldü.